Merhabalar, bu videomda da size servikal serklaj operasyonu yani rahim ağzı yetmezliğinde aşağıdan dikiş atılması ile ilgili sorduklarınızı cevaplamaya çalışacağım. Daha belki videolarda yine anlattık ama hep soruyorsunuz. McDonald yöntemiyle mi atıyorsunuz, hangi yöntemle atıyorsunuz? Bu tamamıyla hastaya göre değişiyor. Yani McDonald yöntemi dediğimiz servikse 12, 3, 6, 9 hizasından sirküler tarzda bir dikiş atmak esasına dayanıyor. Fakat rahim ağzı hasarlı hastalarda, ne gibi önceden serklaj olanlarda, rahim ağzı konizasyon yapılanlarda, bunun haricinde şiddetli enfeksiyon geçirenlerde, yaralanmalarda bazen orada dikiş atacak yer kalmıyor. Biz bu gibi durumlarda hastalarda daha evvel serklaj operasyonu yapılmamışsa mesaneyi yukarı doğru itip çok yüksek dikiş atmaya çalışıyoruz. İnternal os dediğimiz iç dikiş bölgesine. Orada da çok daha başarılı olabiliyoruz. O yüzden eğer hasta daha evvel serklaj ameliyatı geçirmemişse, çünkü buradaki espri ne? Daha evvel serklaj ameliyatı geçirmiş ve başarısızsa ve kötü bir servikse sahipse bu hastalarda transabdominal serklaj atıyoruz. Ancak hastanın geçirilmiş serklaj öyküsü yok ve fizik muayene ile değerlendirmemiz sonrasında aşağıdan dikiş atma şansının olduğunu düşünüyorsak ya çok iyi bir serviksi varsa McDonald yöntemiyle dikiş atıyoruz. Çok detaylara girmiyorum çünkü bu yöntemi siz çoktan bilerek bu videoyu seyrediyorsunuz. Serklaj operasyonundaki başarıyı artırmak amacıyla eğer yukarıdaki doku birbirine yapışmışsa yukarı doğru iyice mesaneyi atarak dikişimizi mümkün olduğu en yüksek noktadan tamamlıyoruz. Başka sorulardan bir tanesi, hastalar arası gruplarda sizler tartışıyorsunuz ve bana da soruyorsunuz. Hocam çift dikiş atmak ne demek? Çift dikiş atmak şu: abdominal serklaj attıktan sonra eğer rahim ağzında tekrar aşağıda açıklık varsa vajinada yaşayan mikroorganizmaların yukarı çıkmasını engellemek amacıyla bir servikal blok oluşturmak amacıyla o kısmı da tamamıyla bir aşağıdan dikiş atarak blok oluşturarak enfeksiyonu engellemeye çalışıyoruz. Bu da ikinci destekleyici bir sütür olarak gözüküyor. Servikal serklaj dikişlerini genelde normal doğumdan evvel alabiliyoruz ama Schrottgar dediğimiz üste ve mukoza altına attığımız dikişleri almak için orayı açmak ve detaylı bir ameliyatta görmek gerekebiliyor. İnşallah bu bilgiler sizler için faydalı olmuştur.